SGK uzmanı Özgür Erdursun, emeklinin ek maaş farklarındaki büyük oyunu ortaya çıkardı. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emeklinin ek maaş farklarındaki gizli oyunu ifşa etti. Milyonlarca emekli önce 37.57 enflasyon farkına %5 ilave edilerek yeni oran %42,57 olarak açıklanmıştı. Fakat, zam oranının yetersiz olmasından dolayı emekliler, sosyal medya üzerinden tepki gösterdi. Ardından Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, %42,57 zammı %49,25'e revize edildiğini açıkladı. Ancak bu düzenlemede 6700 TL ve altında kök aylığı alan emekliyi etkilemedi. En düşük emekli aylığı 10.000 TL'de kalmaya devam etti. SGK uzmanı Özgür Erdursun, emekliye bir kötü haberi daha duyurdu. Özgür Erdursun, SSK ve Bağ-Kur emeklilerine verilen maaş zam farkındaki gizli oyunu ortaya çıkardı. Erdursun, SSK ve Bağ-Kur emeklilerine önce 37.57 enflasyon farkı verildi, bu orana 5 puan ilave edildi, zam oranı 42.57 oldu, daha sonra ise zam oranını %49,25 olacağı söylendi. 49,25 ila 37,57 eşittir %11,68 ilave zammın yapılması gerekiyor. Hükümet bu oranı yaparken %37,57'ye kümülatif olarak %8,48 artış yapıp yani %37,57'yi 8,48 oranında arttırırsa bu durumda %3,20 artı 8,48 artı 37,57 eşittir %49,25'e ulaşırlarsa emekliler %11,68 değil, %8,48 oranında fark alırlar. 6 Şubat'ta farklar ödendiğinde sonucu görmüş olacağız, dedi.